Herkese soğuk ve yağışlı bir İstanbul gününden selamlar. Bugün kendimi tanıtacağım biraz. İlk YouTube videom. İlk videom hatta. Okula giderken bir çekeyim dedim. Motor APRİLİA RS125. Vizörü kapatayım şöyle. Öyle İstanbul'da yaşıyorum. Ya da vizörü kapatmayayım ya. Hiçbir şey görmüyorum öyle. İstanbul'da yaşıyorum. Motor tanıtım videosu çekeceğim. APRİLİA RS125'in tanıtım videosu yok YouTube'da veya herhangi bir yerde. Sadece yabancıların var diye biliyorum. Yani baktım özellikle. Belki bu motoru almayı düşünenler falan vardır diye bir tanıtım videosu çekeceğim. <clears throat> Genel olarak kendimden bahsedecek olursam liseye gidiyorum. Yaşımı az çok tahmin edebilirsiniz oradan. Motorun sesini dinleteyim size birazcık. Böyle motorun sesi güzel. Neyse çok da gaza gelmeyelim. Buradan sola döneceğiz. Bir vites düşürelim. Bir tane daha düşürdüm. Girdim. <clears throat> Yani normalde bu kadar yağmurda çıkmıyorum ama öyle bir çıkayım dedim. Ya çünkü okula şimdi metro ile gitmek istemiyorum. Çok uğraştırıcı. Direkt motora binip atlayıp gidiyorsun. Bu arada araba güzelmiş. Ben şuradan geçeyim mi kral? Eyvallah. Şuradan devam edelim. Vallahi okula yaklaşık 10 dakikada falan gidiyorum. Normalde metro ile yarım saat sürüyor. O yönden bayağı iyi benim için. Ama tabii ki tehlikeli yani motor sonuçta. Bu arada vizörü yine açtım çünkü şey oluyor. İçi bu olmuyor da damla damla oluyor işte, anladınız yani, vizör damla oluyor. O olayı hiç sevmiyorum. Şuradan bir sola girebilirsem güzel olacak ama.
Adım Efe bu arada. Oo, kimseye de girdik. Adım Efe bu arada. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Yerler çok ıslak ya. <clears throat> Öyle. Kanal ismini bozriderr yapacağım büyük ihtimalle. Ona karar verdim en son. Bence iyi. Yani <clears throat> Boz'un da anlamını bilmiyorsunuz ama söylemeyeceğim. Çok gizli. Şuradan bir sola girebilirsem çok güzel olur. Teşekkür ederim. Sinyalimizi de verdik. <clears throat> Anlatabileceğim herhangi bir şey var mı? Şey yapacağım. Güzel güneşli bir günde bebeğe gideceğim. Bebekte video çekeceğim. Böyle sarıyor çünkü bayağı. Gözümden yaş geldi. Şu motorda bir de gözden yaş gelme olayı var. O çok kötü ya. Sen ne yapıyorsun? Adam yanıma yanıma yanaşıyor ya. Olayı ben anlamadım bu arada ne olduğunu. Kime korna çaldığını da anlamadım. Neyse. Önemli değildir diye herhalde düşünüyorum. <clears throat> Bana çalmamıştır herhalde. Ben zaten 60'ta falan gidiyordum. 55-60 civarı. İkinci viteste zaten en son 62-63 civarı görüyor. Yani ikinci viteste gidiyordum. O yüzden bana çalması çok da mantıklı değil. Zaten orada yapabileceğimiz max hızın öyle bir şey olması gerekiyor. <clears throat> Bir de bu arada GoPro'yu da merak eden varsa söyleyeyim. DJI Osmo Action 4 Adventure paketini kullanıyorum. Sağ olsun babam aldı. Bir de mikrofon da var. DJI Mic 2. Onu da kameraya bağlayabiliyorsunuz. Onun da videosunu istiyorsanız ayrıyeten atabilirim. Ayar videosu vesaire. Kalitesini zaten görüyorsunuz yani söylememe gerek yok. 4K'ya kadar çekebiliyorsunuz. 4K 60 yok. 4K 60 FPS değil. 4K 120 FPS mi? Öyle bir şey olması lazım. Ya bayağı iyi çekebiliyorsunuz. Sadece çok yer kaplıyor. Bir de ayrıyeten bunları aldıktan sonra SD kart almanız gerekiyor. SD kartta 512 GB almanız lazım. Videonun çok kaliteli güzel gözükmesi için. Bir de yani yer alanı olmaması için tabii ki. Ben Lexar kullanıyorum. Lexar 512 GB SD kart yazarsanız çıkar zaten. 2300 lira civarı olması lazım. Amazon'dan almıştım. <clears throat> Öyle. Yani şu an sağa sola çok girmek istemiyorum. Zaten hızlı geliyorlar. Bir de yer de yok. Önümüzde zaten kamyon var. Geçebileceğim çok da bir yer yok aslında. Şu vizörü bir daha açayım. Gözümden yaş geliyor ya. Öyle merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Cevaplarım zaten yorumlarda. Onun haricinde güzel içerikler gelir. Bir de Instagram hesabı açacağım. Instagram'a da Reels videosu üreteceğim. Oradan da devam edeceğim. Açıklamada zaten bulabilirsiniz hepsini. Onun haricinde söyleyebileceğim bir şey var mı düşünüyorum. <clears throat> Reels videolarını falan yazılı atacağım zaten. Yani hani herkesin yaptığı gibi böyle ilgi çekici şeyler olur diye düşünüyorum. Yani ne yapacağıma daha karar vermedim tabii ki. Yani zaten spontane olaylar gelişerek atıyorlar genelde insanlar da. Öyle yani. <clears throat> Motovlogger olmayı deneyeceğiz bakalım. Bu arada eldivenlerin şeyi çıktığı için, cırt cırtları çıktığı için onları da
Konuş artık.
böyle duruyor. Ya bu böyle duruyor da bunun cırt cırtı şey olduğu için, yapışkanı gittiği için dikişleri öyle kaldı. Yani aslında böyle kullanmamak lazım. Siz benim böyle kullandığıma bakmayın. Şurada ileride ışık var, o yüzden burada bekliyoruz biraz ama yapacak bir şey yok. Motordan bahsetmeyeceğim. Dediğim gibi motoru zaten özel olarak ayrıyetten videosunu çekeceğim. İkinci video olarak onu çekerim büyük ihtimalle, motor tanıtım videosu olarak. Öyle. Yanlışlıkla boşa aldım. Olabilir böyle şeyler. Trafik polislerimiz var orada. Şuradan bir düzgün geçebilirsek. Şu bir de İstanbul'da böyle yerlerde bir sıkıntı var. Bakın böyle garip garip şeyler var. Çizgiler var. Bak taşlar var böyle. Onlar bir tık sıkıntı yaratabiliyor. Yani gereksiz bir şey. Abi çok sıkıntı ya. Şu kamyonlar falan, otobüsler geçiyor ya. Hiç sevmiyorum. Şu an biraz safe gidiyorum zaten fark ettiyseniz. Yağmur ya bir de. Sağa sola böyle çok girmek istemiyorum. Zaten okula da geldik. Ben yavaştan videoyu kapatayım istiyorsanız. 10 dakika falan olmuştur belki. Zaten 10 dakikada geliyorum buraya. Bugün bir tık daha yavaş gittim. Normalde bu kadar yavaş gitmiyorum. Şu sola geçeyim şöyle.
Orada kesiciyi gördük bu arada fark ettiyseniz. Şöyle sağa geçeyim bir daha. Bir tane daha sağa geçebilir miyim? Geçebilirim. Otobüs arkada bayağı. Tamam. Görüşmek üzere. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şu sağdan giriyorum. Bir tane daha vites düşürüyorum. Kornalar kornalar geliyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, bir de like atın. Bay bay.